Artık özellikle Londra'da Türk lirasının aşırı değerli olduğuna dair öyle bir beklenti üretildi ki siz şu anda düşük faizle birlikte yürürlükte olan bankalar üzerindeki işlem kısıtlamalarını kaldırdığınız anda dolar patlayacak. Mehmet Şimşek'in ya da Naci Ağbal'ın iktidara gelmesi dünyada büyük para sahiplerinin %90'ını ikna etmez. Çünkü daha önce de Sayın Erdoğan'ın böyle birkaç aylık zikzaklarını gördük. Bence seçime giderken Trump'ın yeniden gelme olasılığı, bu banka krizinin hala devam eden artçıları ve Fed'in artık bunu daha önce söylemiştik iyice belli olan bu sene faiz indirmeyeceği algısının yerleşmesiyle ekonomide bir resesyon bekliyorum.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Semih. Güneş doğdu ülkemize. Her şey hayırlı olacak. Vatan hainlerini seçimde bertaraf ettik. Ekonomi politikasını da baştan aşağı yeniden inşa ediyoruz. Nurlu ufuklara doğru yürüyüş başladı.
Sanki balkon konuşması yaptınız.
Gırtlağıma bir şey takıldı da çok pardon.
Atilla Bey, siz de balkon konuşmasını yaptınız. Yeni söylediniz. Çok teşekkür ederiz. Evet, Erdoğan kazandı. Yeniden, yine yeniden. 2002 yılından beri ülkeyi yöneten isim yeniden bir 5 senelik yetki aldı. Yanıldınız. Bunu açıkça söylemek gerekir. Birçoğumuz yanıldık. Farklı bir sonuç bekliyorduk. Anket şirkette yanıldı. Piyasalar yanıldı. Yurt dışında bu işi yorum yapan insanlar, rapor yazanlar yanıldı. Siz çok da konuşmak istemiyorum. Geçti çünkü önümüzü konuşacağız. Ama kısa bir neden yanıldık cevap soru sorabilir miyim size?
Valla çok çeşitli sebepler ortaya atılıyor. İşte yok propaganda üstünlüğü, yok milliyetçi dalganın yükselişi filan. Açıkçası ben böyle görmüyorum. Financial Times'da Aaron Watson ve Ayla Jean Acton'un çok güzel bir yazısı vardı. Şu haritaya baktığımızda Erdoğan'ın açık farkla kazandığı bölgeler dünya ekonomisinden kopuk. Tamamen devlet yardımıyla yaşıyorlar. Ve bu insanlar Kılıçdaroğlu ve ekibinin onlara aynı yardımı, desteği sağlayacağına ikna olmadılar. Bir anlamda Türkiye'nin yarısı, yani kıyılarda ve büyük kentlerde yaşamayan nüfus Erdoğan'ın müşterisi oldu artık. Yani bunlar Erdoğan sayesinde varlar ve Erdoğan'ın onları besleyeceğini çok iyi biliyorlar. Sayın Erdoğan da 20 yıldır ilk defa bu kadar büyük bir bütçe popülizmine başvurdu ve herkesi hakikaten besledi. Bu da Erdoğan giderse halimiz çok zor beklentisini yükseltti ve bence insanlar büyük ölçüde bunun için oy verdiler diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Burada geniş bir yazıyı da yazmışsınız para analizde. Birkaç bölümlük bir yazı. İlk bölümünü yazmışsınız. Herkese okumasını da söyleyelim. Orada detaylı bir şekilde anlatıyorsunuz zaten. Şimdi bundan sonrasına bakalım. Artık Erdoğan kazandı. Herkesin, en azından bizim için ekonomi alanında herkesin gözü ekonominin başına kim geçecek?
Ve borsada 2 gündür çok ciddi bir artış var, özellikle bankacılık hisselerinde. Oradan başlayalım. Borsa neyi kutluyor? Neyi fiyatlıyor?
Valla tabii her şeyin başında Abdülkadir Selvi'nin bugün içeriden tüyosunu verdiği gibi Sayın Mehmet Şimşek'in yeniden ekonomi portföyünün başına geçeceği tüyosu var. Bazı kaynaklar Naci Ağbal'ın da geri geleceğini söylüyorlar. Şimdi bütün bunları muhtemelen pek çok kişi dar anlamda işte para politikasının geleneksel ayarlarına döneceği, yani enflasyonla mücadele için daha yüksek faize başvurulabileceği olarak yorumluyorlar ama bunun ötesinde bir şey daha var. Siz faiz silahını enflasyona karşı kullanamadığınız zaman banka bilançolarıyla oynuyorsunuz. Ve bankalara sürekli yeni kurallar getiriyorsunuz, kısıtlamalar getiriyorsunuz. Bu sabah işte banka endeksi ben bu yayına girerken %9 falan yükseliş halindeydi. Bu kısıtlamaların yavaş yavaş kaldırılacağı beklentisi hakim. Tabii yani en son bir hafta önceki kredi ve mevduat verisine baktığımızda bankalar hiçbir krediden pozitif faiz marjı üretemiyordu. <laughs> Yani sürekli para, her verdiğim krediden para kaybediyordu abi. Bir de üstelik zavallılara, yani tabii bankalar ne kadar zavallı ayrı bir tartışma konusu. Enflasyonun 50 olduğu bir ülkede %10 verimle devlet bonosu, hazine bonosu, devlet tahvili kakalıyorsunuz. 5 yıl 10 yıl vadeli. Bilanço tamamen perişan olmuş. Şimdi bütün bunların ortadan kalkacağı beklentisi tabii bankaların bir hayatta kalma ihtimalini yükseltiyor. İkincisi de daha fazla kar etmeleri ihtimalini gündeme getiriyor. Bu bence çok önemli bir rally beklentisi. Daha geniş anlamda bakarsak Mehmet Şimşek'in ya da Naci Ağbal'ın iktidara gelmesi dünyada büyük para sahiplerinin %90'ını ikna etmez. Çünkü daha önce de Sayın Erdoğan'ın böyle birkaç aylık zikzaklarını gördük. Bunlar sürmedi. Ama dünyada bir de işte toplam fonların %10 civarında bir hızlı para var. Ya bu Las Vegas'ta kumar parası gibi filmlerde görürüz. Adamın bir yürürken masada rulette bir numaraya 20 tane çip atar. Kazanırsa alır gider, kaybederse de yine yürür gider. Böyle bir para var çok hızlı hareket eden. Bunlar gelir Türkiye'ye. Bunları tabii yaz aylarında turizm geliriyle birleştirdiğinizde dövizdeki baskılar ciddi boyutta azalır. Türkiye'nin fonlama imkanları genişler. Bu da şirketlerin daha rahat kredi bularak kar etmelerini sağlar. Bence eğer Mehmet Şimşek iktidara gelecekse, eğer 6 aylığına ya da yerel seçimlere kadar dahi Türkiye bu Berat Albayrak döneminde başlayan akla ziyan ekonomi politikalarından vazgeçip daha dünyanın anladığı bir dilden ekonomi konuşacaksa borsanın rallisi gayet makul.
Peki borsanın rallisini konuştuk. Bir de doların hareketini konuşalım. 2 gündür hafif hafif artıyor. Bugün biraz daha hızlı, %1 şu an yukarıda biz bu yayını yaparken. O da buna bağlı esasında tabii ki. Ekonominin patronu kim olacağına bağlı. Orada nasıl bir senaryo çiziyorsunuz Mehmet Şimşek'li ve Mehmet Şimşeksiz olarak?
Yani Mehmet Şimşek ismiyle özel olarak konuşmayalım. Eğer Türkiye geleneksel ekonomi politikasına dönmeyecekse biz bu kış 2001'i aratmayan bir kriz yaşayacağız. Bunu daha önce de söyledim. Mehmet Şimşek veyahut da herhangi bir şekilde ekonomiyi geleneksel anlamda yorumlayan bir kişi ekonomi kabinesinin başına gelirse dövizdeki baskılar dış para girişleriyle azalır. Ama her halükarda artık özellikle Londra'da Türk lirasının aşırı değerli olduğuna dair öyle bir beklenti üretildi ki siz şu anda düşük faizle birlikte yürürlükte olan bankalar üzerindeki işlem kısıtlamalarını kaldırdığınız anda dolar patlayacak. Bunu engellemenin yolu vatandaşın dolara ve KKM'ye talebini azaltmanın yolu da doları kontrollü bir şekilde yükseltmek. Bu pek çok yarar sağlıyor, bir de zararı var. Yararları şunlar. Yani ihracatçı kredi bulamıyordu. Sebebi de kur politikasıydı. Bu kur politikasını değiştirdiğinizde krediler rahatlar. İhracat işte bugün Nisan verilerinde gördük. %17 falan daralmış bir yılın önceki aynı ayına göre. Orası toparlar. İthalat daralır ki bu istenen bir şey. Devalüasyon yüzünden milletin serveti azalacağı için ekonomi, yani iç talepte kendiliğinden daralır. Ekonomide istediğiniz soğutmayı elde edersiniz. Bu hem cari açık hem enflasyonist baskıları yavaşlatır. Ama bir de yan etkisi var. Her ne kadar ekonominin bir miktar soğuması talep yönlü enflasyonu azaltacaksa da kurda mesela nereye kadar giderler bilmiyorum ama işte Londra'da konuşulan rakamlar 26'dan 30'a kadar dolar TL bazında. Yani %30 civarında değil mi? O yok, %15 civarında bir devalüasyondan konuşuyoruz. Bu da enflasyona bir sefere mahsus neredeyse 5 puan kadar bir şey yükler. Yani enflasyonda da bedel ödersiniz. Ama o noktadan sonra eğer makul bir para politikasına geçiyorsanız enflasyonu kontrol etmeniz de kolaylaşır. Yani şöyle söyleyeyim, son 5 yılda damarlarda biriken kolesterolü ilaç yoluyla değil, tek bir hamleyle kalp damarlarına suni bir damar takarak bir günde çözüyorsunuz. İşte bunun getirdiği bir ameliyatta iyileşme süreci var. Onu da yaşayıp yolunuza devam ediyorsunuz.
Peki şunu söyleyeceğim. Şimdi yerel seçim var 10 ay sonra ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk konuşmasında da buraya atıfta bulundu zaten. Buraya hedef olarak koydu. Ve bu konuda da bir aşırı bir isteği olduğunu da biliyoruz. Özellikle İstanbul üzerinde. Şimdi mevcutta da başarılı olmuş bir, yani başarılı olmuş derken yanlış anlaşılmasın, seçim kazandırılmış bir ekonomi yönetimi var. Aynı zamanda da Biden başta olmak üzere Batı ülkeleri çok hızlı tebrik etti Erdoğan'ı. Bu da Erdoğan'ı sevindirmiş anladığımız kadarıyla. İbrahim Kalın da bu yönde bir açıklama yaptı. Ben ilk defa şahit oluyorum bu kadar hızlı tebrik mesajları gelmesine. İşte zaten Arap ülkeleri, Körfez sermayesi, Rusya arasında iyi olduğunu da biliyoruz Erdoğan'ın. Erdoğan şunu düşünebilir mi?
Benim elimde bana seçim kazandırmış bir ekonomik model var. Ben zaten daha rahat kaynak bulabilirim. Sonuçta ben de çalışmak zorundalar. Bu 10 ayı da böyle idare edebilirim. Çünkü sizin hani daha rasyonel ekonomi politika dediğimiz şeylerin esasında halk nezdinde bir faturası var. İşte ekonominin küçülmesi, yavaşlaması, işsizlik gibi farklı maliyetler olacak.
Evet.
Sizce bunu seçmesi daha şey değil mi Erdoğan açısından? Daha büyük olasılık değil mi?
Bence sana katılıyorum. Biraz önce anlattıklarım benim şahsi beklentim veya en yüksek olasılıklı senaryom değildi. Yani piyasalardaki hareketleri yorumlamaya çalışıyordum. Bir de Mehmet Şimşek haberlerine yorum getiriyordum. Yalnız ekonomide değil, siyasette de Erdoğan'ın iki seçeneği var. Ekonomide işte ortodoks politikalara geçiş veyahut da bu sistemin yeni ekonomi modelinin en azından yerel seçimlere kadar devam ettirilmesi. Siyasette de aynı şekilde. Muhalefet tamamen dışlanıp tasfiye mi edilecek? Yoksa onlara da bir miktar söz hakkı verilecek mi? Bu da çok önemli bir tercih. Ben her ikisinde de Erdoğan'ın şahin davranacağını düşünüyorum. Yani yeni ekonomi modelinin değişmesini beklemiyorum. Siyasette de yani Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener'i bir şekilde siyasetten bertaraf etmekle başlayıp HDP'nin kapatılması ve Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasaklı bir kez daha İstanbul Belediye Başkanı adaylığı olmasının engellenmesini bekliyorum. Ve şunu da söyleyeyim, yani şimdi siz bu arabanın iki tekeri var. Bunlardan bir tanesi siyasette liberalizm ve katılımcı bir yönetim tarzı. Öteki de geleneksel ekonomik politikalar. Bunlardan birini yapıp ötekini yapmadığınız zaman sonuç elde edemezsiniz. İkisini birden yapacaksınız ama Erdoğan ikisini birden yapıp yani muhalefete ve bizim gibi muhaliflere daha fazla nefes alma alanı açıp bir yandan da sürekli olarak kötülediği neoliberal olarak algılanan ekonomik politikalara dönmesi çok zor ya. Yani bunu gerçekçi konuşalım. Bence kaç gün içinde bu gizem çözülecek ve eski şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Gittiğimiz yere kadar diyorsunuz.
Evet.
Peki biraz da muhalefetten konuşalım. Şimdi biliyorsunuz dün Ekrem İmamoğlu açıklama yaptı. Hem sabah bir açıklama yaptı, akşamki İstanbul Fethi törenine izleyin dedi. Orada da esasında kendi siyasi yolculuğunun ilanını yaptı. Çok adres göstermedi ama bir yolda gittiğini, zaten gittiğini, artık burada daha hızlı gideceğini söyledi. Anlıyoruz ki liderlik yapacak ya CHP'de ya da başka bir şekilde ama kendisinin liderliği oynadığını biliyorduk zaten. Kendisi de ilk defa bu kadar açık deklare etmiş oldu. Bundan sonrası gelecekti. CHP içinden de gelen bilgiler Kılıçdaroğlu'nun bir süre daha görevde kalma istediği yönünde. En azından hızlıca bir kurultay kendisinin ya gitmeyeceği yönünde bir haber akışı var. Siz ne düşünüyorsunuz bu CHP üzerinde liderlik ve yönetim açısından, değişim açısından ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Kılıçdaroğlu'nu tarihe geçecek kadar başarılı buluyorum. Pozitif anlamda söylüyorum. Çok büyük kumar oynadı, çok büyük riskler aldı. Yapılmamış bir şey yapmaya çalıştı. Buraya kadarmış.
Kötü yönettiği bu süreci için değil ama bence artık görevini tamamladığı için yerini başkasına devretmeli. Bu şahsi görüşüm olur. En azından bir liderlik arayışı başlatmalı. Yani liderlik için nasıl rekabet edilecek ve yeni lider ne zaman seçilecek? Yani bir anlamda caretaker başkan olarak bir süre daha devam edebilir. Tabii ki Ekrem İmamoğlu eğer siyasi yasak almazsa parti liderliğine en önemli aday. AKP'de olmayan, MHP'de olmayan bir şey CHP'de ve İYİP'te var. O da çok güçlü kadrolara sahipler. Yani bugün ben rahatlıkla CHP ve İYİP içinde partinin başına geçip partiyi yeni bir aşamaya taşıyabilecek isimlerden bahsedebilirim. Dolayısıyla bu sürecin artık başlatılması lazım. İmamoğlu'nun da Sayın Muharrem İnce veyahut da bir zamanlar işte kimdi Erzurum milletvekili ya? Sarıgül. Sarıgül gibi kendi hareketini başlatmamasını dilerim. Görüldüğü gibi Türkiye'de işte 4 ana akım var. 4 ana partide temsil ediliyor. Belki İYİP bunların içine yeniden merkeze yerleşir. 5 olur. Ama bunun dışındaki siyasi oluşumlar kalıcı olmuyor. CHP'yi içeriden değiştirmenin şart olduğunu düşünüyorum. CHP bu seçimde teşkilat olarak iyi bir performans göstermedi. CHP kendi seçmenini ikna edemedi bir kere. Bu çok önemli bir şey. Sandıkları koruma ve seçim gecesi halkı doğru bilgilendirme konusunda da çok büyük aksaklıkları ortaya çıktı. CHP'nin yapılanma modelinde, teşkilat yapısında çok ciddi sorunlar var. İşte Canan Kaftancıoğlu ile Ekrem İmamoğlu bunu İstanbul'da çözdüler. Sayın Mansur Yavaş, Sayın Tunç Soyer ve diğer belediye başkanlarının da burada başarılarını inkar etmiyorum ama İstanbul çok daha yakın bir örnek olduğu için söylüyorum. Bence artık modelin CHP'nin tamamına taşınması, teknolojiyle seçime hazırlanan genç kadroları listesine dahil eden ve her şeyden önce kendi içinde ulusalcı ve sosyal demokrat tartışmasını bitirip geleceğini Deva Gelecek İYİP'te değil HDP veyahut da Yeşil Sol ve TİP gibi partilerde arayan bir oluşuma ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi zaten bu süreçte akacak. Takip ediyor olacağız. Gerektiğinde önemli olaylar olduğunda yorumlarız. Şimdi biraz daha yönümüzü Amerika'ya çevirelim ki bundan sonra her geçen program daha fazla yurt dışına bakacağız. Borç tavanı krizi çözülüyor mu?
Emin değilim. Liderler bazında bir anlaşma var. Ama Cumhuriyetçilerin kongredeki yapısı çok parçalı. Cumhuriyetçiler içinde eski başkan Trump'a çok sadık bir ekip var. Ve bunlar fevkalade radikal ekonomi politikaları izliyorlar. Mesela vergilerin neredeyse sıfırlanıp buna paralel olarak savunma dışı bütün harcamaların da daraltılmasını, işte sosyal yardım imkanlarının kapatılıp kesilmesini falan istiyorlar.
Ve şu anda da kongrenin alt kanadında sanırım 20 sandalye kadar, yani Amerika şeyinde standartlarında çok az sayılacak bir çoğunlukları var. Yeni lider McCarthy bir zaten son dakika uzlaşmasıyla seçildi ve grubuna pek hakim değil. Buradan hakikaten Biden'la altına imza attığı anlaşmayı senatoya taşıyabilir mi zannetmiyorum. Senatoda kolay. Yani senatodaki hem cumhuriyetçi hem demokratlar daha rasyonel ve orada cumhuriyetçilerden iki tanesi de oy verse demokratlar zaten yasanın altına imzayı atıyorlar. Dolayısıyla bu işin biraz daha uzamasını bekliyorum. Ama açıkçası yani Amerika nasıl işte bizde para politikası irrasyonel. Amerika'da da bu bütçe krizlerini sık sık yaşayacağız. Bunun kalıcı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Sebebi de şu: siz faturaları ödemeyip federal hükümet olarak elemanlarınıza da maaş veremediğinizde seçmen yakanıza yapışıyor. Ve Amerika'da kongre seçimleri 2 yılda bir olduğu için hiç kimsenin buna çok uzun süre direnecek vakti yok. Kimse Amerika'yı bir iflas felaketine ve federal hükümetin kapanmasından kaynaklanan gelir kayıplarına uzun süre mahkum edemez. Dolayısıyla bir noktada uzlaşma bulunacak. Bu ben açıkçası Fitch veya Moody's uyarıda bulundu ama onların da ABD'nin kredi notunu gözden geçireceğini pek düşünmüyorum.
Şimdi tabii Amerika'da seçim de yaklaşıyor. Daha çok az yok yani 5 Kasım 2024'te ama yine tabii orada da yavaş yavaş bunu etkiye görmeye başlayacak değil mi?
Tabii Amerika'da seçim başladı. Yani işte yavaş yavaş Cumhuriyetli adaylar ortaya çıkıyor. Ben şahsen Biden'ın artık emekli olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok yaşlandı ve görevini yaptı. Daha genç liderlere yerini bırakması lazım ama ayrı bir tartışma. Çok kanlı geçecek. Trump'ın yeniden geri gelme ihtimali var. Bu Amerika için bir felaket olur. Bir kere Trump'ın herhangi bir şekilde kendi partisi de çoğunlukta olsa kongreyle uzlaşma gibi bir niyeti yok. İkincisi, Sayın Erdoğan gibi son derece kırıcı bir tarzı var ve işbirliğini zorlaştırıyor. Üçüncüsü, yine Sayın Erdoğan gibi ülkeyi kutuplara ayrıştırıyor. Amerika'nın bu yarayı kapatması gerekiyor. Ve en son olarak da eğer Trump yeniden başa gelirse ben Ukrayna'nın savaşı kaybedeceğine eminim ve ABD'de yavaş yavaş üstünlüğünü Çin'e terk eder. Trump seçilebilir mi? Emin değilim. İki sebepten dolayı. Bir, çok ciddi hukuki sorunları var. Bunlar siyasi sorunlar değil, çok adi suçlar. Çeşitli şekilde vergi kaçakçılığı vesaire bir şekilde hukuki olarak engellenebilir. İkincisi, ben seçim dönemi yaklaştıkça Trump'ın yine kendi kendini ayağından vuracak bir takım açıklamalarda bulunacağını zannediyorum.
Ama seçim Amerika için çok büyük belirsizlik olacak. Eğer lafı ekonomiye getirirsek bence seçime giderken Trump'ın yeniden gelme olasılığı, bu banka krizinin hala devam eden artçıları ve Fed'in artık bunu daha önce söylemiştik iyice belli olan bu sene faiz indirmeyeceği algısının yerleşmesiyle ekonomide bir resesyon bekliyorum. Bu resesyon tabii Çin'de çok beklentileri tatmin edemediğine göre dünyaya yayılır ve dünya muhtemelen yazı atlatır turizmi falan Türkiye gibi kış aylarında bir resesyona girer. Bunun ne kadar süreceğini de ekonomi politikaları veya kimin seçim kazanacağı değil, resesyon esnasında borcunu ödeyemeyecek hale gelen şirketler ve ülkeler belirler. Amerika resesyona girse de Fed öyle kolay faiz indirimine gitmeyecek. Avrupa Merkez Bankası da gitmeyecek. Şimdi bir ekonomi nominal olarak hızla büyüdüğü zaman, Türkiye'de de bunu çok iyi görüyoruz. Aslında batık olan şirketler bile kredi borçlarını ya da faizlerini ödeyip yollarına devam ediyor. Yani onlar da bir anlamda yarın işler düzelir diye bir kumar oynuyor. Ama cirolar daralmaya başladığında, sizin finansman yükümlülüğünüz de nominal olarak değişmediğinde karlılığınızı ve arkasından nakit akımınızı yitiriyorsunuz. İşte bir borç krizi o zaman başlıyor. Eğer bu noktaya gelirsek dünya ekonomisi 2024'te kaybedebilir açıkçası.
Çok teşekkür ederim Atilla Bey. Süremizin sonuna geldik. Çok sağ olun. Seyircilerimize buradan da bir duyuru yapalım. Yeni dönemde, yani artık yaz sonrasında Atilla Bey'e yeni bir format üzerine çalışıyoruz. Biraz daha dünyayı ana gündemini aran, Türkiye'de tabii ki konuştuğumuz, değişik konulara da girdiğimiz farklı bir format üzerine çalışıyoruz. Netleşince detayları zaten duyuyoruz diyelim Atilla Bey. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yeni dönem tekrar herkese hayırlı olsun diyelim. Umarım güzel günler bizi bekliyordur diyelim. Umut etmekten başka bir şey yok. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.